Merhaba arkadaşlar. Bugün e, uzun bir aradan sonra sizinle beraber kalimba aldım. Yeni bir kalimba. Test edeceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Burada kalimbamız var. E, akort çekici. Burada notaları belli etmek için kağıtları. Notaları gene belirtmek için kağıt. Onun yeşili. Ve burada çantası var arkadaşlar. Ee, tam içine sığacak bir şekilde. Kutumuzda bu kadar eşya vardı. Şimdi sesine ve güzelliğine bakacağım. Ee, kağıtları alalım. Evet arkadaşlar. Sesine bakıyorum şu an. Sesi güzel çıkıyor arkadaşlar. Ee, tam elime uygun bir kalimba. Görüşmek üzere. Bay bay.